Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizimizden yine size muhteşem haber getirdim. Bu defa size 1 milyon izlemeye geçti diyen oyuncuların paylaşımı geldi. Bunlar için size özellikle izleyicilerine teşekkürlerini bildirdiler. Kızılcık Şerbeti dizisinin rekorları devam ediyor. Sosyal medyanın da en çok konuşulan dizisi oldu. Sosyal medyada da zirvede de yine Kızılcık Şerbeti dizisi olmakta devam ediyor. Yarın Cuma 20.00'da Kızılcık Şerbeti Show TV ekranlarında sizi yine ekranlara kilitleyecek. Lütfen bu defa da sizi şaşırtacak dizini bölümünü kaçırmayın. Mutlaka izleyin, pişman olmazsınız. Ali ve Abdullah Bey'in arasında olan aşkı nasıl bulacağını, Doğa ve Fatih'in evlenecekleri gelip konuşurken ayrılacak mı gibi sorulara geldi. Bu gibi haberlerin neyle sonlanacağını bilmek istiyorsanız lütfen yarın mutlaka Kızılcık Şerbeti'ni izleyin. Kanalımdaki videoları izleyin. Takipte kalın. Muhteşem haberlerim gelmekte devam edecek. Az sonra muhteşem videom var. Lütfen kanalımda kalın. Paylaşmayı, videolarımı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.